Tedbirleri kapsamında yılbaşında sokağa çıkma kısıtlaması olacak. 4 günlük yasağı evinde geçirmek istemeyenlerin tercihi oteller oldu. Uzmanlar toplu kutlamalardaki riske karşı uyardı.
Yılbaşında ne yapacaksınız? Planınız?
Valla evdeyiz, biletlerimize bakacağız.
Evdeyiz, o kesin zaten.
Yılbaşında evimdeyim, oturacağım.
Evden çıkmak yok. Hepimiz evlerdeyiz bu yıl.
Evet, Evlerdeyiz. Evden çıkmak yok.
Salgın nedeniyle yılbaşında 4 günlük sokağa çıkma kısıtlaması var. Kısıtlamanın amacı ise evde ve sokaklarda toplu kutlamaların önüne geçmek. Ancak gelin görün ki bazı oteller buna engel olma çabasında.
Son derece yanlış gözüküyor yapıldığı kadarıyla. Yani pandemiye karşı verdiğimiz mücadele felsefesiyle tamamen çakışan bir durum bu.
Yılbaşında 4 günlük sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Kuralları umursamayanlar kısıtlama günlerinde otellerde yılbaşı kutlamanın hazırlığında. Öyle ki otellerin yılbaşı rezervasyonları şimdiden dolmuş durumda.
Rezervasyonları alıyorlar.
Yanlış. Yanlış bence.
Tamamen şiddetle kınıyorum. Kınıyorum. Gerçekten şu süreçte kınıyorum.
Yani hepimizin tedbirli olması gerekiyor. Duyarlı olmamız gerekiyor. Dikkatli davranmamız gerekiyor.
Oteller rezervasyon almaya başlamışlar.
Yanlışın en büyüğü. Hatanın en büyüğü. Şu anda tedbir almamız gerekirken en büyük hatayı yapıyoruz.
Biz ne diyoruz pandemi sürecinde? Birbirimize mesafeli olmamız gerekiyor dedik. Fakat böyle bir bu tür eğlencelerde bunun olabilmesi mümkün değil. Bu risk çok artacak. Yani.
Uzmanlar toplu kutlamalardaki tehlikeye dikkat çekiyor. Evde veya otellerde yapacağınız eğlence programları koronavirüsün hızla yayılması için yeterli. Yani eğer kutlamalar yapılırsa, kurallar önemini yitirirse salgın daha kötüye gidebilir.
Bizim yapmamız gereken virüsün yayılma hızını mümkün olduğu kadar düşürmemiz ve düşürmemiz için de yapmamız gereken maske ve mesafe en başta.
Onlar diyorum eğlencede, bizler evdeyiz ama onların sayesinde biz ne haldeyiz?
Yani evde kalmamız daha doğru bu dönemde.
Ben ona karşıyım, çok tehlikeli. İnsanlar Türkiye'de hep birlik olup bu pandemiyi birlikte atlatmamız lazım, dikkat etmemiz lazım.
Yılbaşında evde kalmak en doğrusu. Riski önlemek için kişi sayısına da dikkat etmek önemli.
Az kişiyle toplanmakta fayda var. Özeti bu.
Yani sayı 5 parmağa geçmesin diyorsunuz.
Daha biraz belki. <laughs>